Merhaba değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş'ın Trabzonspor deplasmanında oynadığı maçın ikinci yarısında skoru değiştirmeleri için oyuna alınan N'Koudou ve Jackson Muleka adeta saç baş yoldurdu. İki futbolcu da siyah beyazlı takımı geri çekerken yaptıkları hatalarla birlikte Karadeniz ekibinin etkili olmasının önünü açtı. Uzun süredir maç kadrosuna alınmayan N'Koudou, Trabzonspor karşısında kurtarıcı diye oyuna alınırken performans olarak bir varlık gösteremeyen Muleka'nın yarattığı hüsran hem saha içi hem de saha dışında büyük oldu. Bir türlü bekleneni veremediği için gözden düşen N'Koudou için artık sabırlar tükendi. Sözleşmesi bitene kadar forma giymesi imkansız. Muleka da ya satılacak ya da kiralanacak. Geçen sezon Kasımpaşa'daki performansına karşılık Muleka'nın bonservisini Beşiktaş 3 milyon 350 bin avroya Standard Liège'den almıştı. Muleka'ya ara transferde El Ahli 2,5 milyon dolar önermişti. Vasatın altında kalan Kongolu futbolcunun sezon sonunda zarar etmeden elden çıkarılması ya da kendisini bulması için kiralık gönderilmesi planlandı. N'Koudou için ise 2019-2020 sezonunda bonservisinin %50'sine 4,5 milyon avro ödenmiş ve yıllık da 1,6 milyon avroya anlaşılmıştı. Vergiler, maç başı ücreti ve bonuslarla 14 milyon avroya mal olan Kamerunlu oyuncu 4 sezonda 21 gol ve 8 asist yaparken 28 yaşındaki oyuncunun bir gole katkısının maliyeti 480 bin avro oldu. Siyah beyazlar Arthur Masuaku'nun bonservisinin 2 milyon avro karşılığında alındığını ve yıldız oyuncuyla 2023-24 sezonu itibarıyla geçerli olacak şekilde 2+1 yıllık sözleşme imzalandığını resmen duyurdu. Beşiktaş Kulübü'nden yapılan açıklama şöyle. West Ham United Kulübü'nden 2022-23 sezonu birinci transfer tescil döneminde bir yıllığına geçici transferi gerçekleşmiş olan profesyonel futbolcu Arthur Masuaku'nun transfer hakları kulübümüz tarafından 2 milyon avro karşılığında satın alınmıştır. Oyuncu ile 2023-2024 sezonundan itibaren 2+1 yıl üzerinden anlaşmaya varılmıştır denildi. Sevgili dostlar, en kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.